Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgili. Gündüz kuşağı gibi oldu. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgili. Ve dümbelekçi aldı başını gidiyor. Gününe, gecene, eş, eşe de enna gibi oldu, olmadı. Olmadı, vallahi olmadı. Bak şöyle, gününe, gecene, eş geldi. Eşe de enna gibi, eş, bu kadar eş olmaz. Vallahi kötü oldu. Çünkü yani mükemmel olmak zorundayız. Halk, halk bizi böyle istiyor. O kadar güzel geldik.
Hocam çift olanlar böyle söyledi galiba.
Sonuna kadar geldik geldik. Burada eş de beş tane, beş tane eş olur mu ayol? Yani ruhumuzu El Fatiha okuyacak seyircimiz.
Hocam nazar değdi bize.
Vallahi nazar değdi ya.
Hocam nazar değmedi.
Hayır değil.
Dört saat oldu.
<laughs> Şekerim gündüz kuşağı gibi oldu. İtiraz mı ediyorsun? Senin de çıkışta bacağını kısalttı.
Dört saat oldu. Dört saattir buradayız.
Ne yapalım? Biz de eğleniyoruz işte, ne yapalım yani?
Tabii. Hayır, insanlar yoruldu da ondan.
Konsere sık, biz hepimiz genciz. Bir, bir ders kaldı konsere sık dişini.
Evet.
Ee, dümbelekçimiz biraz hızlı gitti çünkü bunun ağır tarafı var.
Yoruldu hocam. Kemal yoruldu.
Yorulduk yorulduk. Farkındayım, farkındayım.
Kemal yoruldu.
Hak veriyorum, hak
Yalçın Bey,
Evet.
veriyorum.
gözler gidiyor.
Evet, hadi son iki şarkıda sazla gidiyoruz.
Hadi.
Meyana girince yavaşla. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgili. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgili. Gününe, gecene, şeyi en son çıkaralım. Gözümde yaş, yine ben. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgili. Sana aşık yalnız ben, Ben olayım sevgilim. Bütün ömür boyunca kalbimde sevgilim ben, benliğimde yalnız ben, ben olayım sevgilim. Bütün ömür boyunca kalbimde sevgilim ben, benliğimde yalnız ben, ben olayım sevgilim. Gününe, gecene, gözümde yaş, yine ben. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Hızlan şimdi. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık yalnız ben, ben olayım sevgilim. Evet, bugünlük bu kadar.